Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Burger Coin. Burger Coin ile ilgili önemli destek ve direnç seviyelerini ve olması muhtemel satış hedeflerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna dokunmayı unutmayın lütfen. Şu anda Burger Coin 4 saatlik grafikteyim. Geçtiğimiz hafta yani 19 Şubat günü 90 sent seviyesini ve ardından da burada 23 Şubat'ta da yine 90 sent seviyesini test etti Burger Coin. Burada ikili tepe formasyonu çalıştı ve bir düzeltme söz konusu oldu. Burada slingshot'ımızın da altına sarktı ve buradan yeniden yukarı yönlü bir tepki aldığı, ufak da olsa bir tepki aldığı görünüyor. Şu anda 78 sent seviyesinde fiyatlanıyor ve burada tam 78 sentte bizim slingshot'ta 4 saatlik desteğimiz bulunuyor. Bu seviyenin üzerinde fiyatlanması yukarı yönlü hareketleri tetikleyecektir. Ancak burada çok yakın bir direnç seviyemiz var. Burası da 80 sent seviyesi. Bu 80 sent seviyesi oldukça önemli bir seviye. Burası 200 günlük hareketli ortalamamız bizim. Her ne olursa olsun bu seviyenin üzerindeki günlük kapanışlar bizim için oldukça önemli olacaktır, yukarı yönlü hareketlerin devamı için. Bu 80 sent seviyesi kırılmadığı takdirde ise burada ilk etapta 72 sent ve ardından 68 sent seviyesine kadar bir düşüş bekliyorum ben. Bu 68 sent seviyesi önemli. Burası çünkü 20 haftalık hareketli ortalamamız. Zaten bu seviyenin altındaysa düşüşlerin çok daha derinleşebileceği kanaatindeyim. O yüzden bu 80 sent seviyesinin bir an önce kırılması ve yukarıdaki satış hedeflerimiz olan 1 dolar ve ardından da yukarıda haftalık bir majör direncimiz olan 1 dolar 80 sent seviyesine kadar fiyat artışı bekliyorum ben. Ancak ilk etapta dediğim gibi bu 80 sent seviyesinin mutlaka günlük ve haftalık kapanışlarda üzerinde bulunmamız gerekiyor. Burada 4 saatlik grafikten bir haftalık grafiğe geçiyorum hemen. Burada bu 1 dolar seviyemiz 50 haftalık hareketli ortalamamız ve ardından da bu 1 dolar 80 sent seviyesi de slingshot'ımızın son direnç alanı olduğu için bu seviyelerin önemli fiyat hedefleri olduğu kanaatindeyim. Ancak dediğim gibi burada ilk etapta bu 200 günlük hareketli ortalama olan 80 sentin yukarı yönlü kırılımı gerekiyor. Bu olmadığı takdirde ise tekrar bu dediğim gibi 20 haftalık hareketli ortalama olan bu 66 sent seviyelerine kadar, 67 sent seviyelerine kadar bir düşüş söz konusu olabilir. Bu yüzden Burger Coin yatırımcılarının dikkatli olması gerekiyor.
Bu bugünkü kapanış, yani günlük kapanış aynı zamanda haftalık kapanış olması açısından önemli. 80 sentin yakından takip edilmesi gerekiyor. Şu anda burgerle ilgili aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.